Herkese merhabalar. Klei arkadaşlar yeni bir DLC tanıttı ve ben de sizlerle birlikte bu videoda onları incelemek istiyorum. Daha çok tabii Oxygen Not Included'e bir DLC geldi. Başka şeylerde, başka oyunlara da yeni güncellemeler falan geldi. Tabii ondan önce hemen kısa animasyon videolarını seyrederek başlayalım diyorum. Hemen şöyle bir izleyelim. Ondan sonra yorumumuza geçelim. Umarım tabii bize telif atmazlar. Gizemli bir gezegen. Abi animasyonları mükemmel bu elemanların ya. Tiplere. O neydi abi? <laughs> Eleman bayıldı. Ha, bizim şu bulduğumuz binadaki eleman bu. Eleman soğuktan korktu herhalde. Eleman yalvarıyor abi. <laughs> Bu kesin bizim şey astronot araştırmacı eleman tipine benziyor. Gitmeden üşüdü eleman. Aynen evi burada. Eleman sıcak sıcak. <laughs> Bunu beklemiyordum. Bayıldı. Aynen soğuk gezegene böylece gidiyorlar. Abi bayağı güzel bir kısa animasyon yapmışlar. Gerçekten bayağı hoşuma gitti. Animasyon özellikle şu kısmını bayağı beğendim yani şu elemanların şu şeye ulaşma <laughs> kısımları bayağı güzel olmuş. Abi o surat neydi bu arada? <laughs> Çok korkunç değil mi? <laughs> Yani böylece arkadaşlar bu animasyonla kısaca yeni gezegeni tanıtmış oldular. Hemen şöyle Steam'e geçelim. Şimdi arkadaşlar Steam'e açalım. Şimdi Steam'de şimdi şöyle bir şey var. Klei Fest'i vardı. 2024 Klei Fest'i diye bir muhabbet vardı. Orada bir şeyler tanıttılar. Bu DLC de onunla birlikteydi. Buradan da siz de ulaşabilirsiniz. Baya güzel oyunlar indirimlere girmişler yani. Mesela Rootwood yeni çıkan bir oyunları Bu oyunu bir ara denemek istiyorum aslında. 4 dolar çok ucuz da bir oyun yani. Diğer oyunlar var burada, işte Don't Starve var, Mind Over Magic var. İşte diğer oyunlarda da festivali yüzünden burada indirim sağlıyorlar. Gayet iyi bir şey yani bu da. Tabii öncelikle şimdi resimlerimize geçelim arkadaşlar. Resimlerde bayağı güzel detaylar var. Şimdi yeni herhalde tile'lar var burada. Hani karolar var üzerlerinde yürüyebilecekleri ve böyle karlı gözüküyor. Bu bayağı hoşuma gitti ve bir de şu dikkatimi çekti. Şurada arkadaşlar odunları stokladıkları bir yapı eklemişler sanırım oyuna. Bu arada şu şeyde yine böyle soğuktan buzdan donmuş şekilde gözüküyor. Bu da güzel bir detaymış. Şimdi şöyle genel bir baktığım zaman arkadaşlar ilk önce dikkatimi şey çekti. Buradaki bitkiler farklı bitkiler gözüküyor ve bir de şurada hayvanlar var. Bu hayvanlar bir tık sanki şey olmuş gibi, böyle diğer hayvanların tiplemesine benzemiyor gibi. Yani bu şeye uymuyor gibi duruyor. Bilemedim yani oyunda nasıl olur veyahut da sonradan değiştirirler mi? Onu bilmiyorum. Sanki biraz bu hayvan tipi biraz garip duruyor gibi. Sanki diğer hayvanlara benzemiyor gibi. Sanki böyle biraz basit kaçmış gibi. Bilemedim. Sizin bu konudaki yorumunuzu bekliyorum. Şurada bir ağaç yine var. Şunlar var. Şu bitkiler büyük ihtimal ne denir? Karbondioksiti oksijene çeviren bir şeye benziyor gibi duruyor. Bilemedim. Şu sanki bana şeyi andırdı arkadaşlar. Bu meyve gibi duruyor sanki. Meyve veren bitki gibi. Hani bizim normal gezegenimizde böyle şu yarıklardan kazıp bir tane root diye bir şey kazıyorduk. İçinden bir pancar gibi bir şey çıkıyordu abi. Adı neydi şu an hatırlayamadım. Ona benziyor sanki. Hani böyle tek seferlik hasatlayıp böyle yiyebilecekleri bir şeye benziyor. Sonra şurada bu yeni metale benziyor. Bunu bilemiyorum. Yeni metale benziyor. Diğerleri bayağı tanıdık geliyor ama bu sanırım yeni metal. Sonra şurada arkadaşlar bir alanımız daha var. Burada da yine bir karo eklemişler. Böyle tahta görünümlü bir karoya benziyor. Bu da böyle küçük bir fırına benziyor. Hatta yeni bir şey daha eklemişler. Böyle askılık sanki. Yani askılığa benziyor. Bu da güzel detay. Bir daha abi şu da dikkatimi çekti bu resimdeki. Şu elemanın saçı farklı gördüğünüz gibi. Böyle biraz daha kabarık, böyle biraz daha tüylü bir, yani böyle kara kışa uyumlu bir saç tipine benziyor. Sonra bir sonraki resmimize geçelim. Burada şu anda ilgimizi çekebilecek tek şey şu eleman. Bunun farklı bir versiyonunu mu eklemişler? Sanırım ona benziyor. Yeni dekorasyonlar gelmiş. Sanırım şöyle odun tahtanın üzerinde böyle küçük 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 detayların, işte aynanın, resmin olduğu bir böyle bir dekorasyon eklemişler sanırım. Sonra bir de şu ne olay ki bunu bilemedim. Şu bitki mi acaba? Buraya farklı bir bitki daha var sanırım. Herhalde onun da meyvesi şöyle gözüküyor. Bana bitki gibi göründü. Tam emin değilim. Şöyle bakıyorum, başka neyimiz var? Yine bu elemanın, bu tavşan görünümlü elemanın, herhalde bu inekti sanırım. Ona özel buzlu dekorasyon var. Burada başka bu resimde farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Elemanlar üşüyor. Genel olarak <laughs> gördüğüm kadarıyla hepsi böyle dişlerini sıkıyorlar. Bayağı bir yani soğuk bir gezegen olduğu için büyük ihtimal bayağı bir problem, hipotermi problemi yaşayacağız gibi duruyor. Sonra bir sonraki resmimizde de burada farklı bir su kaynağı mı var? Yoksa bizim daha keşfetmediğimiz bir su kaynağı o da olabilir. Yani daha doğrusu benim keşfedemediğim olabilir. Şu sanki elmasa benziyor ama yeni bir şey de olabilir. Materyal de olabilir, onu bilmiyorum. Şurada da yine bir bitki gördüm sanki. Bu da bitkiye benziyor ama çok küçük. Bilemedim. Herhalde bu büyüyecek de ondan sonra hasat edilecek gibi bir şeye de benziyor. Şurada küçük bir şey gördüm. Bundan da tam emin değilim ne olduğu hakkında. Bir sonraki resme geçelim. Oo, burada her şey şimdi daha net oldu sanki. Şimdi o ilk resimdeki hayvanı burada dekorasyona, buza dekorasyonuna eklemişler. Bir diğeri saunanın herhalde böyle tahta görünümlü versiyonu eklemişler. Yine sonra yine bizim şu karomuz var. Tahta karomuz var ve burada tabii büyük ihtimal şu elemanı çok kullanacağız gibi, böyle ateş yakmak için herhalde, böyle ısıtmak için hem enerji hem ısınma diye kullanılacak diye düşünüyorum. Bu arada şöyle, yani burayı kapattıklarına göre herhalde duplicantlar böyle yerlerde yaşatmamız gerekiyor sanki daha sıcak olması için. Herhalde bu tahta koronun bir artısı vardır diye düşünüyorum. Özellikle böyle kullandıklarına göre böyle gibi duruyor. Yine burada resim gibi duruyor. Çünkü eleman boyuyor sanırım. Sonra şurada yeni yatak biçimi var, dekorasyonu. Aynen abi, ocakmış şu ve eleman gördüğünüz gibi dibine gelmiş ve ısınıyor. Gayet iyi. Yani bu bayağı dikkatimi çekti. Çok güzel gözüküyor. Hem ocak tipi de bayağı hoşuma gitti. Sonra bakıyorum şöyle, burada farklı bir şey sanırım yok. Abi neden bu kısma, şu kısma böyle elemanların mezarları var. <laughs> İlginç bir detay olmuş yani. Bu arada şu diğer resimde gördüğümüz küçük büyümemiş bitkinin herhalde biraz daha büyümüş hali. Hatta şu aşağıda da var. Yani bu bitki ne ola ki? Herhalde bu da yine böyle işlevsel bir bitki gibi duruyor. Yani böyle bitki böyle yiyecek verecek bir şey değil de sanki veyahut da sökülüp yenilen havuç gibi bir şey de olabilir. Onu bilemedim şimdi. Son olarak da bu resmimiz var arkadaşlar. Burada da daha çok tarım işin içine girmiş sanki. Şimdi şöyle bakıyorum. Aynen bu bitki biraz daha büyümüş arkadaşlar. Aynen üstünde bir şeyler var. Ama böyle dikenli gözüküyor. Bundan tam emin olamadım. Şu tahminim doğru çıktı sanırım. Bu oksijen üreten bir şeye benziyor. Çünkü bu elemanın şuralarında bu şurada oksijen yayan materyalin şeyleri var gibi duruyor. Bilemedim yani. Bu sanki öyle gibi. Reddit'te de gördüm bunu. Elemanlar bayağı yorumlamışlar oksijen üretiyor falan filan diye ama buna bir bakmak lazım. Abi şunlar bayağı ilginç duruyor ama. Şunlar böyle büyük, şunlar büyük havuç gibi duruyor. Şunlar tam olarak sanki şey gibi. Hani odun çıkartan şeylere benziyor. Bu diğer bir tane ağaç türümüz vardı. Onun gibi herhalde şuraları uzuyor. Sonra bunu hasat ediyorlar. Böylece odun elde ediyorlar olabilir. Şu bitkiye benziyor böyle yiyecek için. Yani havuç gibi gözüküyor zaten. Büyük ihtimal öyledir. Yani bilemedim. Şu anda bayağı bir bilgiye ihtiyacımız var yani. Şöyle bir genel resimlere bakıyorum. Atladığımız bir şey var mıdır diye. Herhalde her şeye değindim diye düşünüyorum hemen hemen. Aynen arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bence gayet güzel bir inceleme yaptık yani böyle farklı farklı şeyler çıkaracaklar gibi duruyor. Yani DLC'nin çıkmasını beklememiz gerekiyor gibi. O bu arada bir saniye abi. Şurada da bazı resimler görmüş. Aynen eleman şurada gördünüz mü abi? Havuçu yedi. Havuç böyle küçülmüş, havucu yedi. Aynen o büyük ihtimal. O bir saniye abi. O şuradaki gördüğümüz büyük ihtimal arkadaşlar bu yenilebilen bir bitkiye benziyor. Şu videoyu durduralım. Sonra şurada elemanı tekrar gördük. Aynen abi. Şurada o gösteriyormuş bize. Tabi yine kesmedi. O bu arada yine şurada fırınlar falan gösteriyorlar. Şurada farklı bir şey var mı? Bakıyorum ama herhalde yok. O şu sanki farklı bir şeye benziyor. Bu kısmı bilemedim. Tabi şu anda farklı başka bir şey yok diye düşünüyorum. Şöyle şuraya bakalım. Aynen burada Klei Fest'in yayınladığı şeyleri buradan sizler de bakabilirsiniz. Herhalde oyun oyun gidiyor burada. Aynen abi. Sonra Don't Starve Together, işte diğer oyunlara da tek tek geçiyor böyle. Arkadaşlar sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? İşte şu bitki nedir? Sizce nedir? Şu hayvan sizce ne yapıyordur? İşte buralardaki dekorasyonlar sizce nasıl? Benim bayağı hoşuma gitti. Özellikle dediğim gibi şu fırın falan, yatak bayağı güzel gözüküyor. Yani sizlerin de dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.